İkinci denklemi düzenleyelim. 2x kare eksi 2x artı n eksi 1 eşittir 0 oldu. Birincisini tekrar yazalım. X kare artı m artı 2x eksi 2 eşittir 0. Çözüm kümeleri aynı olan denklemlerde toplamlar da aynı çıkar, çarpımlar da aynı çıkar. Birincisine baktığımız zaman kökler toplamı eksi b bölü a'dan yani eksi eksi 2 bölü 2'den 1'dir. Buraya baktığımız zaman da eksi parantezinde m artı 2 bölü 1'dir. Öyleyse buradan m değerini bulabiliriz. Eksiyi diğer tarafa atarsak m artı 2 eşittir eksi 1 ve m değeri buradan eksi 3 olarak bulunur. Yazalım, m eşittir eksi 3. Diğerine bakalım. Kökler çarpımı da birbirine eşit çıkacaktır. C bölü a'dan burada n eksi 1 bölü 2 var. Eşittir diyoruz. Diğer tarafta da eksi 2 bölü 1'den eksi 2'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsak n eksi 1 değeri burada eksi 4 olur. Diğer tarafa atarsak n buradan eksi 3 olarak bulunur. N eşittir eksi 3'tür. İkisinin toplamı istendiği için eksi 6 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir.